Rindo Mobilya'dan herkese merhaba. Sürekli üretimde kullandığımız ürünlerin iç aksamını her detayına kadar paylaşmaya gayret ediyoruz. Şu anda gürgen ağaçlarımızın blok bir şekilde videosunu çekiyorum. Atölyemiz bölümünde makinelerde tek tek kesilip iskeletlerin iç aksamı olarak ölçülerin nispeten parçalanıyor. Sırt bölümü, oturak bölümü vesaire gibi. Burada da aynı şekilde parçalanmış ürünler var. Gürgen ağaçlarımızın kuru ve bazı kullandığımız ürünlerin diğerleri burada. Burada yapılan iskeletlerimiz, trend iskeleti, kasa sistemi gürgen ağacından yine yapılmakta. Burada hepsi mevcut. Sırt bölümlerimiz Rebecca, Gold, Helin ve diğer ürünlerin sırt bölümleri yine gürgen ağacından burada stokta bulunmakta. Diğer ürünlerimiz de herkese aynı şekilde hepsi stokta. Burada trend iskeletimizin bazası var. Yine tamamıyla gürgen ağacından yapılıyor. Trend iskeletin bazası yani alt bölümü, ayak bölümü yaklaşık on santim kalınlığında bir ağaçtan oluşmakta. İstiridye tekirlerimiz hepsi burada. Yine gürgen ağacından yapılıyor. Helin bazamızın hamı, yani şu an cila atılmamış bir şekilde torna ayaklarımız burada. Torna ayaklarımızın tamamı yine ağaçtan yapılıyor. Plastik ayak bulunmamakta bizde.